Mental sağlığımız ve en iyi terapi. Mental sağlık bireylerin düşünce, duygu ve davranışlarının genel olarak durumunu izah eder. Psikolojik esneklik, stresle başa çıkma yeteneği, kendilik ve başkalarıyla olan ilişkilerdeki uyum gibi faktörler mental sağlığımızı etkiler. Mental sağlık sadece ruhsal hastalıkların yokluğu değil, aynı zamanda bireyin yaşam kalitesini artıran, kendini değerli hissetmesini sağlayan, hedef koymasını ve stresle de etkili bir şekilde başa çıkmasını da anlatan bir durumdur. Mental sağlığımız hepimizin de bildiği gibi çok önemlidir. Mental sağlık kişilerin hayat kalitesini belirler. Duygusal iyi oluş, bireyin sağlıklı ilişkiler kurması, kariyer hedeflerine ulaşma ve yaşamdan zevk alma yeteneğini etkiler. Duygusal dayanıklılık ise sağlıklı mental sağlığın bir parçasıdır. Bireylere stresli durumlarla başa çıkma yeteneği kazandırır. Duygusal dayanıklılık zorluklarla karşılaştığında hemen yıkılmayan, hemen depresyona girmeyen, onu aşmanın yoluna bakan kişi anlamında kullanılır. Mental sağlığımız fiziksel sağlıkla da yakından ilgilidir. Stres, anksiyete ve depresyon gibi mental sağlık sorunları bedensel hastalıkları tetikler ve kötüleşmesine yol açar. Hatta kronikleşmesine yol açar. Mental sağlık bireyin sosyal ilişkilerini kuvvetlendirir. Duygusal zeka ve empati becerileri sosyal etkileşimlerde önemli bir rol oynadığı için mental sağlık da bu noktada çok önemlidir. Bireyin mental sağlığı aynı zamanda iş yerindeki performansını ve verimliliğini de etkiler. İş yerindeki arkadaşlarıyla güzel bir ilişki kurması, işini başarabilmesi, patronuyla iyi bir ilişki içinde olması da mental sağlığın iş performansını etkileyen alanıdır. Peki mental sağlığımız için hangi terapiler daha iyi olur? Şimdi bunları konuşalım. Mental sağlığın korunması, geliştirilmesi için elbette terapi yöntemleri var. Sonuçta herkesin mental sağlığı çok iyi olmayabilir ya da yıpranmış olabilir. Bunları düzeltmenin, tekrar geri eski sağlıklı haline döndürmenin elbette yolları var. Bu yöntemlerle önce kişinin ihtiyaçları belirlenir. Çünkü her kişinin ihtiyacı farklıdır. Daha sonra onun için en iyi terapi yöntemi seçilir. Bu terapi yöntemlerinin en başında bilişsel davranışçı terapi gelir. Bilişsel davranışçı terapi ile olumsuz düşünce kalıpları önce tanınır, anlaşılır. Daha sonra bu kalıplar değiştirmeye yönelik etkili bir şekilde çalışılır. Bireyler düşüncelerinin ve duygularının davranışları üzerindeki etkisini anlayarak zararlı düşünceleri değiştirme yöntemlerini öğrenebilirler. Anksiyete, depresyon, stres bozuklukları için de sıklıkla kullanılır. Bir de davranışsal terapi vardır. Bu terapide de bireyler belirli davranışlarını değiştirmeye odaklanırlar. Davranışsal terapi otomatik olumsuz davranışların yerine daha harekete geçirici, daha olumlu davranışları koyar. Üçüncü olarak mindfulness temelli terapi. Bu terapi yönteminde de bireylerin anı deneyimleme yetenekleri geliştirilir. Zihin beden bağlantısı güçlendirilir.
Stres, anksiyete ve depresyon ile baş etmeye yardımcı olunur. Mindfulness uygulamaları, meditasyon ya da nefes egzersizleri duyusal farkındalığı da içerir. Dördüncü olarak psikanalitik terapi. Bu terapi türü bireyin bilinçaltı süreçlerini anlamalarına yardımcı olur. Geçmiş deneyimlerin yükseltilmesini sağlayarak bugünkü davranış biçimlerinin ve duygusal sorunlarının kökenlerine iner. Uzun süreli bir terapidir ve derinlemesine içgörü kazandırılabilir. Grupla terapi ise birbirine benzer sorunlara yaşayan bireyleri bir araya getirir ve ortak deneyimlerini paylaşmalarını sağlar. Bu terapide sosyal destek, empati geliştirme, dinleme fırsatı sunulur. Bireyler kendilerini daha az yalnız hissederler. Sanat terapi ise bireyin duygu ve düşüncelerini yaratıcı sanatlar aracılığıyla ifade etmesini sağlar. Resim, müzik, drama, yazma, şiir gibi sanat biçimleri kişinin hem kendini keşfetmesini hem de duygularını açığa vermesini sağlar. Aile ve evlilik terapisi ile aile üyeleri veya çiftler arasındaki ilişki güçlendirilmeye çalışılır. İyi bir iletişim, doğru bir yöntem belirlenir. Sağlıklı ilişkiler geliştirilir. Aile dinamikleri sorgulanır. Bireylerin yanlış bildiği, doğru zannettiği şeyler düzeltilir. Harekete dayalı terapiler. Egzersiz ve spor gibi fiziksel hareketlerle mental sağlık desteklenir. Düzenli fiziksel aktivitelerin ruh halini iyileştirdiği, stresi yönettiği ve uzaklaştırdığı bilinen bir gerçektir. Sonuç olarak mental sağlığımız bizim için çok önemlidir. Hayat kalitemizi belirler. Duygusal dayanıklılık, fiziksel sağlık, sosyal ilişkiler açısından sağlıklı bir mental duruma sahip olmak kritik bir öneme sahiptir. Bilişsel davranışçı terapi, mindfulness temelli terapi, grup terapisi gibi yöntemler kişilerin mental sağlıklarını destekler, kişisel ihtiyaçlarına cevap verir ve bireysel anlamda da ruhsal iyilik hallerini geliştirir. Dolayısıyla artık zorluklarla daha kolay baş edecek hale gelinir. Mental sağlık kişilerin sağlıklı ve tatmin edici bir hayat sürmeleri için vazgeçilmez bir temeldir. Ve bunun için ne yapılsa, ne kadar çaba sarf edilse hak eder. Sizler de mental sağlığınızla ilgili sorunlar olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmandan destek almalısınız. Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.